Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 Online'da yeni bölümle sizlerle beraberiz. Niye benim arabama çarpıyorsun ablacım ya? Kadınlara ehliyet vermeyin böyle. Neyse. Bugün Oğuz ve Oğuzhan ve sanırım Batu'ydu adı arkadaşımın. <laughs> Aynen Batu. Oğuzhan ve Batu ile beraberiz. Discord sunucusunda denk geldi kendileriyle. Bana depoyu fullleyip depoyu satmam konusunda yardımcı olmak istediler. Biz şimdi onlarla hızlandırılmış bir şekilde, hızlandırılmış çekimde full bir şekilde depoyu 16'da 16 yapacağız. Ve satışında tekrar videoyu normal haline döndüreceğim. O kısımda tekrar sizlerle beraber olacağız. Şimdilik videonun bu kısmını hızlandırıyorum.
Satış için deniz yolu verdi sağ olsun. Ya bayağı bir zorlanacağız herhalde. Yavaş yavaş satacağız. Dünyanın en yavaş satış şekli. Ya şu kurumayı kullana kullana şu kapısını uçurduk sonunda Oğuzhan. <laughs> Sol kapı kalmadı, konuşabilirsin ya. Yani mekanik bunun için bayağı bir para isteyecek herhalde bizden. <laughs> Garaja koyacağım zaten ya. Burada mıymış? Gemimiz burada. Maşallah. Oo, çatışma. Ulan kendi malımızı satmak için niye çatışmaya giriyoruz ya? Şurada bir avel daha var. İskelenin orada hemen sonunda bir tane daha var. <laughs> Adama fazla sert davrandın ya. Hadi bakalım atlayalım bota. Yavaş yavaş satışımızı yapacağız şimdi. Botlu satış. Aynen aynen, sen misafirlere bakarsın. Botlu satış oyunun en uyuz satışlarından birisi. Neden? Çünkü bu bot aşırı derecede yavaş. Arkadan da helikopterler falan geldiğini hesaba katarsak. İstersen arkaya bak, muhtemelen arkadan gelecekler zaten. Arkadan helikopterlerin ve bizi takip eden insanların varlığını düşünürsek bayağı bir çile çektirecek bize. Satış noktamız da sanırım bayağı bir uzak gibi görünüyor. Eğer sunucuda başkaları yoksa satmak kolay. Neden? Çünkü sadece gidiyorsunuz. Tek başınıza bile olsanız bir miktar idare edebilirsiniz ama Oğuzhan yardımcı olacak bana zaten. Şu geminin yavaşlığını görüyor musunuz ya? İnanılır gibi <laughs> değil yani. Uçakla en azından gökyüzünden hızlı bir şekilde hallediyorsun ama bunun hızına bir çözüm yok yani.
Bu zamana kadar şansım hep uçak ve kara gelmişti. Sanırım bu gemi gelişi benim ikinci oluyor. Bu kadar depo satış içerisinde geminin geldiği ikinci satış. 26 dakika içerisinde gitmemiz gerekiyor satış noktamıza. Bu görevlerde kutuları doldururken dikkat ettiyseniz hep Terrorbyte'dan aldık kutuları. Daha önce size bahsetmiştim zaten. Sarı noktamızda görünüyor. İyi, fazla uzak değilmiş ya. Terrorbyte üzerinden alabiliyorsunuz istediğiniz kadar kutu sayısını, yani 1, 2, 3 şeklinde. Ve her kutu alışı arasında 3 dakikalık bir zaman veriyor size. 3 dakikalık bir bekleme süresi var. Şirkete gidip sürekli o şirket işleriyle uğraşmaktansa, yani şirkete gitmenin yolunu çekmektense sürekli Terrorbyte'ınızı çağırarak bu şekilde deponuzu zamandan kazanarak doldurabilirsiniz. <laughs> Oğuzhan yine spamını atıyor. Abone ve like atmayı unutmayın diyerek. Ya benim direkt hepinizden böyle bir talebim yok. Girdiğiniz an beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Benim için önemli olan izlemeniz. Sizler için düzgün bir içerik üretebilmem. Ha, o senin talebin, <laughs> tamam. Bu Oğuzhan'ın talebiymiş. Oğuzhan kanala abone olup yorum yapmanızı ve like atmanızı istiyor. Tabii ben bu görevleri yaparken Terrorbyte'daki client işlerinden de yaptık bir tane. Çünkü para bitti. Malum üçer üçer aldığım için. Her ne kadar tavsiye etmesem de üçer üçer aldık. Yaklaşık bir 90 bin dolara falan mal. 98 bin dolara mal oldu bize ve satıştan da 240 bin dolar falan alacak. Alacağız. Aynen alacağız zaten. Bu ödülümüzde ekstradan ödülümüzde, satış ödülümüzde alacağız zaten. Onunla ilgili uyarı veriyor. Kimse gelmedi bu arada gerçekten ya. Sataşmaya kimse gelmedi. Onlar herhalde kaldı. O kadar çok sert saldırdık ki adamlara. Adamlar orada kaldı. Umarım oyun bu yükü burada teslim ettikten sonra bizi sinematikle beraber karaya atar, yoksa buradan dönmek gerçekten işkence olacak. Ben zaten videoyu herhalde denizde bitiririm. Aynen, korktular bizden ya. Terrorbyte'ı dediğim gibi şirket işiniz için de kullanabilirsiniz. Aynı şekilde Vehicle Cargo deponuz varsa orası için de kullanabilirsiniz. Yani araçlarınızı çalma işini de oradan halledebilirsiniz. Böylelikle herhangi bir mekana bağımlı kalmadan istediğiniz noktadan, istediğiniz lokasyondan, dağın başında bile olsanız Terrorbyte sayesinde görevlerinizi başlatabilirsiniz. Bunun üzerine VIP görevlerini de dahil ettiğiniz zaman hızlı bir şekilde çok miktarda para kazanabiliyorsunuz. Yani şöyle düşünün, bir VIP görevi yapıp bir Terrorbyte'ın client job'unu yapıp, Oğuzhan dayanamadı, denize atladı. <laughs> Bir client job yapıp bir VIP görevi yapıp bir de depo aldığınız zaman, deponuza ürün aldığınız zaman hızlı bir şekilde para çemberini döndürebilirsiniz. Böylelikle çok daha rahat bir şekilde milyonlara ulaşabilirsiniz. Bizim yaptığımız gibi. Biz de böylelikle depodan sanırım 1 milyonu geçik bir karımız olmuş olacak.
Ve evet, teslim noktamıza geldik. Teslimatı yaptık. Çok güzel. 240 bin doları kazandık. 45 level olduk. <laughs> Unutmayın diyor olsan tekrar bildirisini yapıyor. Onu artık siz videonun akışında görürsünüz. 240 bin doları kazandık ve levelimizi atladık. Artık 253 bin dolarımız var. Bu paralarla ne yapacağız açıkçası şu an ben de karar vermedim. Ya kokain işine gireceğiz, kokain işine gireceğiz ya da diğer vehicle kargoya geleceğiz. Sen denizde kaldın. Sen niye gittin onu anlamadım. <laughs> Yüze yüze gel artık oradan sen. Evet arkadaşlar, bugün hızlı çekimde bir depo satışını sizlere çektik. Oğuzhan ve arkadaşın adını unuttum. Arkadaşın adı neydi? Ha, Batu. Oğuzhan ve Batu. Batu ismini çok hafızamda tutamadım nedense. Oğuzhan ve Batu'nun yardımıyla bugün 16 kutuluk depomuzu tekrar doldurduk. Hızlı çekimde doldurması sahnelerini sizlere gösterdim. Satışını da sizlere gösterdim. Tekrar bir miktar para kazandık. Bu ara bir video olsun. Bir sonraki bölümde kadar ben tekrar para biriktireceğim. Depo satışı ve diğer görevler, işte milletin ace'ine katılarak para biriktireceğim. Artık ne kadar param olursa o parayla ne yapacağımızı tekrar konuşuruz sizlerle. Estağfurullah, önemli değil ya, konuşacaksınız tabii ki de, sıkılırsınız yoksa kaç saattir, yaklaşık 1,5 saattir bana yardımcı oluyorsunuz. Bu videonun çekimi ortalama bir 2 saat falan sürdü. Ben tekrar ikisine de teşekkür ediyorum. Soru ve sorunlarınız için yorum kısmını kullanabilirsiniz. Videoların altında açıklamalar kısmında Discord kanalının zaten linki bulunuyor. Sabit linki, kalıcı bağlantısı. Oradan Discord'a gelip sorularınızı bırakabilirsiniz. Ben mümkün mertebe okumaya çalışıyorum. Telefonumda da kurulu zaten. Sorularınızı oradan da sorabilirsiniz ama YouTube'un altında yorum olarak da yazabilirsiniz. Hepinizin sorularına, yazdıkları yorumlara cevap vermeye çalışıyorum, biliyorsunuz zaten. Kalbinizi eksik bırakmıyorum yani. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenme bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.